25 yıllık muhabbetin, ülfetin ve teslimiyetin, sadakatin timsali olan nübüvvet rahmetinin neşrolunduğu mekandayız. Hazreti Hatice annemizin evi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ile 25 yıl evli kalan Hazreti Hatice validemiz radıyallahu anha Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte evliliği burada geçirdiler. Hemen Babu Selam kapısına yakın olan mekan. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam umre yapmaya Kabe'ye gittiği vakitte Babu Selam kapısından giderdi. Enteresandır ki hala bugün bu alana baktığınızda gözünüzde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ile Hazreti Hatice annemizin o ülfet ve muhabbetini görebiliyorsunuz. Kokusunu içinize çektiğiniz zaman hala nübüvvet rahmetinin esintilerini burnunuzda hissedebiliyorsunuz. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ilk vahyi aldığı vakit Hira'dan koşa koşa geliyor ve Hazreti Ebu Bekir'in evi bir tarafta, Ebu Talib'in evi bir tarafta ama Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Hatice'ye geliyor. İşte sadakat bu, teslimiyet bu. Aslında bizim Hazreti Hatice annemizden birçok öğreneceğimiz şeyler var. O daha İslam'ın nurundan önce, İslam'dan önce bile Tahira lakabıyla temiz olarak adlandırılıyordu. Ve Kübra vasfıyla da, Kübra lakabı olaraktan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın en büyük eşi olma hasebiyle de Kübra lakabını almıştı. Selam olsun Hatice annemize. Allah nice Haticeleri Hatice annemize benzemeyi nasip eylesin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yolunda sünnet-i seniye ihya edip ihya ettirmeyi, yaşayıp yaşatabilmeyi bizlere nasip eylesin. Kabe'den selam ve dua ile herkese selam olsun.